Plain talking is making us bold, making us bold. So strung out and cold, so strung out and cold. I'm feeling so old, feeling so old. Plain talk.
Ve geldik moda köşemize. Bu hafta genç kızların hayali olan gelinlikleri konu aldık. Şu anda bulunduğumuz mekan First Elegant Moda Evi. Dilerseniz First Elegant'ın kreasyonlarını izleyelim, ardından söyleşimize geçeceğiz.
When nothing turns out the way I planned. When the sky turns gray and there's no end in sight. When I can't sleep through the lonely night. I turn to you like a flower leaning toward the sun. I turn to you, 'cause you're the only one who can turn me around when I'm upside down. I turn to you.
First Elegant'ın yetkilisi, modacı ve tasarımcı Sayın Recep Bulat'la birlikteyiz. Merhabalar.
Merhabalar.
Recep Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır moda ile ilgileniyorsunuz?
1959 Ankara doğumluyum. 1972 ilkokulu bitirdikten sonra okul tatilleri arasında merakımdan dolayı çocuklar oynarken ben ustaların yanında eğitime gittim. Lise eğitimime kadar ara tatillerde bu mesleğe devam ettim. 1979 yurt dışı çıkışım oldu. Çünkü moda ufkunu, düşüncemi yurt dışında da kendimi kanıtlamam ve görmem gerekiyordu. Kaufhof'da 3 yıl moda eğitimimi, modelistlik ve stilistik yaptıktan sonra 1983'te Türkiye'ye döndüm. 1983'te ilk profesyonel iş hayatıma başladım. O günden bugüne kadar Ankara'da modacılığa devam ediyorum.
İzleyicilerimize stilistik nedir anlatır mısınız?
Stilistlik bir kıyafetin ilk çizim noktasıdır.
Düşündüğünüz kıyafetin eğer günlük kıyafet ise veya abiye ise veya bir gelinlik ise bunu benliğinizde oluşturup kalemle kağıt üzerine dökmek demektir bu.
Sizce modanın israf boyutu yok mu? Yani pek çoğumuz moda diye birçok kıyafet alıyoruz ama giymeden dolabımızda bekletiyoruz bunları.
Modanın mutlak israf tarafı vardır. Ama modadan da kaçınılmaz. Vitrinde gördüğümüz bir kıyafet veya kataloglarda gördüğümüz bir kıyafet mutlak surette benliğimize yerleşmektedir. Eğer ki siz günün modası belirli bir noktalarda kişiler üzerinde teşhir ediliyor ise, sizin kıyafetiniz bir sonraki modayı temsil ediyorsa psikolojik olaraktan etkileniyorsunuz. Ve bu moda tercihini de kendi üzerinizde yapmak mecburiyetinde kalıyorsunuz. Bu da kardolabı yenilemek anlamına geliyor. Mutlaka israf tarafı vardır.
Size gelinlik almak için gelen genç kızlar genelde kafalarında bir model belirleyerek mi geliyorlar yoksa siz mi onlara burada yardımcı oluyorsunuz?
Tabii ki şunu iyi kabul etmek lazım. Bir modacı bir genç kızı karşısına aldığı zaman ilk önce psikolojik olgusunu, yani bir psikiyatristmiş gibi onunla ilk önce sohbet etmesi gerekiyor. Onun düşüncesini alması gerekiyor. Düşüncesi derken şunu kastediyorum. Mutlaka kafasında oluşturduğu bir çizgi vardır. Bunu ifade edemeyebilir. Ama siz profesyonel bir insan olaraktan siz bunu alacaksınız. Sohbetler yaparaktan siz nasıl bir gelinlik giymek istiyorsunuz? Gelinliğin tarzının nasıl olmasını istersiniz? Renk olgusunu da kırık beyaz mı, krem mi, beyaz mı? Onun düşüncelerini almak suretiyle az çok konuşma esnasında ne istediğini mutlak surette kendiliğini ortaya vermek, düşüncelerini ortaya vermek olgusunu gösterir. Ve siz bu verilerden dolayı mutlaka ilk önce rengin üzerinde durursunuz. Ondan sonraki bir küpür müdür? Bir işleme midir? Onu alırsınız. Ondan sonraki konum itibariyle bu aşama aşama sohbet esnasında çıkan bir olgudur. Tabii ki bu değerlendirmeleri, bu verileri aldıktan sonra siz ilk önce karşınızdaki bir insanın beden yapısını, örneğin bacaklarının uzunluğunu, beden uzunluğunu, göğüs yapısını algılamak suretiyle bir gelinlik olaraktan düşünceler doğrultusunda öneri getirirsiniz. Bak, size gidecek gelinlik tarzları bunlardır ve bu doğrultuda sizi o günle hazırlarsak yakışıp o gün çok şık ve zarif olacağınızı inancı içerisinde diyerekten sohbete başlarız.
Biz ekranlardan gördüğümüz kadarıyla genelde defilelerde aykırı kıyafetler oluyor. Sizce halk bunu ne kadar benimsiyor?
Şunu kabul etmek lazım. Bir modacı Bir 10 tane kıyafetle çıkması söz konusudur. Değildir. Kreasyonuna mutlaka zengin tutmak mecburiyetindedir. Bir modacı bir defile verirken 50-60 bir kıyafet hazırlamışsa bunun mutlak surette 10 tanesi veya 20 tanesi ticaret maksatlıdır. Ondan sonrakilerde şov maksatlıdır. Bu kaçınılmazdır. Podyumların görselliğidir, güzelliğidir.
Listen to me, hear my voice. I need more, you know. Sorry, darling, I've no choice. I must go. Sense my spirit, spread my wings. I need room to fly. I care what my future brings. Hear my cry. Give me the sound of a different drum. I plan to seize the day. Here's my goodbye to what might have come. Dance away. Vamos a bailar esta vida nueva. Vamos a bailar. Na, na, na. Vamos a bailar esta vida nueva. Vamos a bailar. Na, na, na. Hear my tempo, hear my tune. Let me lose control. Wrap me in your cooling breeze. Born once more. Give me the